Merhaba arkadaşlar. Şu anda tarihi bir sıva olan Bağdadi sıvamızın son aşaması olan ince sıvayı da bitirmiş bulunmaktayız. Daha önceki attığımız videoda ilk etap olan kaba sıva işlemini göstermiştik. Şu anda ise bitiş aşaması olan ince sıvayı gösteriyoruz. Şu şekilde Bağdadi sıvamız bitmiş bulunmakta. Ustamızdan son bilgileri alalım. Kolay gelsin Ramazan ustam.
Sağ olasın Mahan Usta.
Ustam, soran arkadaşlar için aşamalı olarak bize ilk etaptan son etaba ne yaptığınızı anlatır mısınız?
Şimdi arkadaşlar, Bağdadi sıva ahşap yapıların üzerinde yapılan bir sıvadır.
Ustam, sözünü kesiyorum da neden Bağdadi sıva?
Çünkü mesela gördüğünüz burada duvar yok. Herhangi bir tuğla cinsi, taş çeşidi, pirke çeşidi bir herhangi bir yapı yok burada. O yüzden ahşabın üzerine şu Bağdadi çıtaları önce monte ediyoruz.
Şu şekilde göstereyim arkadaşlar.
Evet, yakından göster. Bu çıtalar monte edildikten sonra Rabiksel yüzeyi kaplayacak şekilde ve güzel bir şekilde montajını yapıyoruz Rabixel'in. Montajını yaptıktan sonra kaba harcını yüzeyi kaplayacak şekilde bir kat vuruyoruz. Komple duvara dolaşıyoruz. Dolaştıktan sonra ikinci olarak anolarımızı terazili bir şekilde atıyoruz. Duvarlarımızı gösterebilirsin. Hepsi terazide. Ondan sonra anolarımızın arasını kaba sıvamızla dolduruyoruz. Kabamızın bitmiş hali oluyor. Ondan sonra incesine geçiyoruz. İncesinde herkesin bildiği gibi şu fileyi kullanıyoruz.
Alçı filesi olarak mı geçiyor?
Evet, bu normal alçıda da kullanılan file, dış cephe, strafor köpükte de kullanılan bir file. Bunu bunun üzerine kaba ile incenin arasına döşüyoruz. Ondan sonra incemizi yapıp çıkıyoruz. Ve bu en önemli bir noktamız burada nedir? Çimento kullanmıyoruz arkadaşlar.
Çimento yok.
Yok.
Harcımızın içerisindeki olan malzemeleri sayar mısınız da?
Harcımızın içinde kabasında normal bizim 0,5 tabir ettiğimiz kum, hidrolik kireç, kaymak kireç, kiremit tozu.
Çimento yok.
Çimento yok.
İncenin malzemelerini de sayar mısın usta?
İncenin malzemesini de milkum dediğimiz milkum, hidrolik kireç, kaymak kireç, kiremit tozu.
Yani tek farkı bizim çimento kullanmamış olmamız. Çimento kullanmıyoruz. Şu anda bitmiş tarafları çekebilirsin.
Ramazan Ustam, bu sıvanın alttaki doğrudur. Bu sıvanın alttaki taşıyıcılara yükü betonarmeye göre nasıl daha?
Hafif bir yapı var. Şu anda karşımızda gördüğünüz koca koca duvarlar ama aslında çok hafif bir yapı.
Yani betonarmeden çok çok düşük bir oranda.
Niye? Betonarmeden çok yük yok yani. Betonarmaya göre yük yok diyecek kadar az. Çünkü neyse burada daha önce şey yapılmış,
Ahşap yapı.
ahşap yapılmış, ahşabın üzerine yine ahşaptan olan bağdadi çıtaları döşenmiş. Ondan sonra da sıvanın yükü var. Yani çok böyle, çünkü bina ahşap olduğu için fazla bir ağırlık gelmemesi için genelde
Yani bu sıvadaki en büyük özellik alt kattaki yapıya fazla ağırlığın binmemesi.
fazla ağır yükün binmemesi.
Ramazan Usta, son olarak hangi tür sıva çeşitlerinde yapıyorsunuz?
Evet. Bu tür tarihi sıvaları yapıyoruz. İşte Halep sıvası, Bağdadi sıva, ondan sonra dış cephe montalama köpük, strafor, taş yünü,
Kara sıva.
kara sıva, sıva çeşitlerinin hepsini yapıyoruz.
Anladım Ramazan Usta. Ellerinize sağlık. Başka bir projede görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. İnşallah.
Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Herkese iyi günler.